Herkese merhaba, ben Şenol. Space Engineer'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ya bayağı ilk bölümü lanetli miydi neydi? Kamera bölümün yarısından sonra sıkıntı çıkarttı ki yani başta kontrol ediyorsun, bölümün sonuna kadar full kontrol etmiyorsun. Çekerken, çektikten sonra maalesef kurtaracak vaktim olmadı. Günde iki tane video atmanın sıkıntıları. Maalesef bunların tamamını baştan yapayım, kaydını alayım, onu editleyeyim, renderlayayım, uploadlayayım. Maalesef bir de hemen hemen haftanın dört günü yayın yapınca araya sokamıyorsun abi. Onu geçtim, thumbnail'ını yerleştiremedim. Bak küçük resmi var ya hani. Thumbnail deniyor ona. İşte neyse, sonuç olarak onda da sıkıntı çıktı. Anlamadım gitti ya. Hayırlısı. Oynayacağım ama. Oynayasım var. Neyse, herhangi bir değişiklik yok şu anlık. Bugün ama bu base'i bitireceğiz. Ya base'i derken hani şöyle aman aman bir kapatma durumu yok. Daha çok uzay üstünde yine bir platform üzerine ki bu oyuna platform tam cuk oturuyor. İleri doğru bunu genişletmemiz gerekecek. Yaptığımız, yapabilirsek eğer araçlarımızı içine park edip hani malzemeleri falan otomatik olarak base'e yükleyeceğiz. En azından umudum o yönde. Yapabiliyordum. Hatırlıyorum ama e, en son oynama tarihim söylemiştim herhalde. iki bin on yedi Ocak. Ondan sonra zaten deli gibi değişmiş. Ben de hiç hatırlamıyorum. Zamanla olur. İlk başta basit rafineriyi yapmıştık. Basit montajı yapmıştık. Bize lazım olan arkadaş bu küçük çelik tüpte sıkıntı yaşıyorduk. Ben şimdilik bunu buradan biçeceğim, alacağım abi. Hatta şunu da alalım değil mi? Aynen. Şunu da üretim yapmam gerekiyor çünkü. Lazım olan şeylere bu abiye ulaşabilmem lazım. Eksik parçaları ben halledeyim. Açıkçası şuraya bile koyabilirim. Çünkü üstünden doğru da şey olması lazım değil mi? Ha yok. Altında vardır belki. Hatırlamıyorum nerelerinde vardı bunun ya. Bir burada. Bir burada. Ha bunda da mı iki tane bağlantı noktası var? Allah Allah, daha fazla oluyordu bunlarda. Bağlantı noktalara bak. Şunlar sayesinde bunları birbirine bağlayabiliyoruz. İstersen boru, yani malzemeleri yollamak için boru diyelim. Bunun başka adı da var da. İstersen boruyla bağlayabiliyorsun. İstersen araya koyduğun herhangi bir şeyle. Ama onun da iki tarafında bağlantı noktası olması lazım. Onunla da bağlayabiliyorsun. Aslında bunu direkt şuna yapıştırsam mı ya? Bunu söküp. Veyahut da bunu en sona koyayım. Hmm, öyle de olabilir aslında. Yerim var değil mi benim ya?
Var galiba. Şimdi kurtarır gibi. Sökebilir miyim hepsini? Bütün parçaları geri alıyorsun. Yanlış bilmiyorsam. Alamıyorsak sıkıntı olabilir. Ya bu basit basic assembler harbi kötü ya. Tek deli. Ya. Bir tane daha bir yerine kondurabildin. Her şey çok güzel olacaktı. Bunu ben nereye sokarsam sokayım şu anda bağlantıyı kurarsam hiçbir şekilde buna ulaşamıyorum. Yani şundan do- doğru ulaşabilirim. Evet. Bunu bu tarafa yaparım. Şimdilik e, bu arkadaştan ona ulaşabilirim ama işte onun da diğer tarafına illa bir depo mepo bir şey koyacağım yani. Bu. Hadi bu bağlantı noktası olabilir de. Bu abi her türlü bozuyor işi. Niye canım gidiyor benim ya öyle arada bir? Hmm, hmm falan. Neyse, küçük çelik tüp. Tüp. Küçük çelik tüp demir külçesi istiyor. Bize deli gibi demir külçesi lazım. Yani ben kısacası yine <laughs> madene doğru dalıyorum. Ee, hı, hı. Biraz demirim var lan aslında. Dur bakayım. Ona dikkat etmemiştim. Buyurun. E al bunları da al o zaman. Bu da lazım mı? Ham malzemeleri koyayım. on dokuz tane bana şundan gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on, on bir, on iki, on üç. Bayağı yaptı be. on sekiz, on dokuz. Hayret. E bununla birlikte o zaman e, bir görüntü bir bilgisayar sonra işlem tamam. Oluyor musun? Görüntüye ne lazım? Silikon lazım. Bende hiç silikon yok mu? Var abi. Bir görüntü, bir bilgisayar. Bir dedim. Bu da biraz yavaş. Bir, bire bir. <laughs> De. Bunu ben en sona soktum. O zaman şöyle yapıyoruz. Bu abiyi söküyoruz. Şimdi mantık şu. Depo. Depodan sonra Depodan sonra refinery, madenleri yani oraya atacağım. Madenleri oluşturduktan sonra diğeri de üretim için lazımsa kullanabilecek. Mantık o yönde. beş. Şunu alam alabiliyormuşum. Niye o zaman şey yapıyorum? Üstüne getirdiğim zaman otomatik şittiriyordu aslında. Şuna doğru yapsam. Ha bak yapıyor. Çıt. Ya şu an ona doğru mu emin değilim. Yok o değil. Abi çok karışık bu. Dur. Hayır. Tamam şöyle. Düzü böyle. Çıt. Üstüm dolu olduğu için bazı malzemeler yere düştü de sıkıntı yok. Şükür. Bununla birlikte işi hallettik.
Güç üretimimiz ne kadar? Ne kadar tüketeceğiz? Ona da bir bakacağım. Yani aynı anda hem madeni eritip peşine de üret, erittiğimizi işleyebilecek miyiz acaba? Şunları alalım. Başka da yok. Arkadan bağlantı kurabiliriz ki mantık da o olacak. Arkadan bir bağlantı muhtemelen yukarı doğru boru, aşağı doğru. E, aracı altına çekip veyahut da kış tarafından mı? Bakarız ona. Bakarız. Neresinden boşaltacağımızı. Bu da top gibi sekebiliyor. Ama astronot bu seker baba. Onun dışında bize lazım olan şey, en son ne konuşuyorduk? Hayatta kalma. Ee, ıı, bunu da o zaman base'i bir tık daha büyütelim biz. Yeterli değil. Yeterli değil. Daha fazlasına ihtiyacım var. Ha, içindeki malzemeler düştü yere. Anladım. Neyse, kargo konteynerına koyalım. Evet, bu kargo konteyneri bu arada on beş bin taşıyor. Taş taş. Ee, üretime şimdi daha bağlantım var hocam. Şu an onları görüyor olması lazım değil miydi? Kontrol paneli, basit montaj, basit rafineri, basit rafineri iki, basit montaj üç yalnız. Söküp takıp söküp takıp. Neyse, isim, isimlerini değiştirebilirim. Hatta şuradan değiştireyim direkt. Çıt çıt. Buyurun. Birkaç defa sök tak yaptım için <laughs> çoğaldı onlar. Neyse, sıkıntı yok. Ee, bu, kaç üretiyor? Bu şu anda dört yüz on beş üretiyor. Geçerli çıkış şu an kullanılan değil mi o? ikiyi kim kullanıyor? bir bir. Ha. Kapatmadığın sürece birer kilowatt her türlü kullanıyorlar. Açarsak bu iki yüz seksene kadar kullanabiliyor. Bu üç yüz otuza kadar. altı yüz on. Yani şu mantıkta bir tane daha şey koyarsam tam kurtarıyorum. Öyle oluyor yani. El matkabını diyorum upgrade diyeyim ben ya. Biraz masraflı sanki ama çok da değil. Şey de değil. Sanki değil. <laughs> Ee, şeyi ayarlayamadım ya bir türlü. Ya buradan yapabiliyorum. Sıkıntı değil de. Buradan alabiliyorum malzemeyi. İ-, i-, kasayı bu şekilde görüyorum. Montajcıyı bu şekilde görüyorum. Kasaya bir şey attığımda hemen göstereyim. Bu arada bir saniye. Ya bunu ne yapacağım ben şimdi? Bu matkap yalan artık. Çünkü daha sağlam matkabımız var. Onu da yanlış hatırlamıyorsam G'den mi koyuyorduk? Eskiden öyle değil miydi ya? Şöyle mi? Yok, buradan barı göremiyorsun ki işte. Barı görme diye bir şey yok. Tabii G'den e, block weapon, block tools, Aynen. Burada açılıyor. Bak bunda birinci rankları var. Bunda ikinci rank herhalde. Ne bileyim ne kadar hızlandırıyor emin de değilim. Rengi mi değişti onun? Aa, ilki turuncu, ikinci onbaşı olan mavi. Şuradan malzemeleri alıyorsun. Tabi bunları ben parçaladım. Bedavadan yatmıyor. Gelip depoya atıyorum. Hop. Kendi otomatik olarak yanda eritiyor. Hem de çok hızlı eritiyor. Ha, bakar mısın? Çıt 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 bitti. O kadar. <laughs> Direkt, direkt sömürüyor. Direkt. Buradan böyle yolluyorsun. Eyvallah. Üretim de görüyor artık oradaki malzemeleri. O da problem değil. De problem olanı tekrar kasaya geri dönmüyor. Onun için ayrı sistem falan mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum ya. Yani buradan doldur var. Geri alma yok. Withdraw component for build planner. Build planner. on dokuz çelik tüp falan yok bende zaten. on dokuz çelik tüpü ne yapacağım ya? Burası çoğalmıyor değil mi? Yok ya. Çoğalma diye bir şey yok. Neyse ben şeyi yapacaktım zaten ya. Şu arkadaşı yapmamız gerekiyor. Tabi bu arkadaşı nasıl bağlantı kuracağız? İki tarafında bağlantı var. Onu buraya şettireceğiz. Tabii düzgün bir şekilde top gibi sekiyorum yine. Her zaman. <laughs> Ulan. sekiz. Aa, bu şekilde oldu galiba ha. Aynen. Cuk oturuyor. Buradan da şey yapabiliyorsun onu. Ee, inşaat bileşeni tamamen sökmeyeceğim. Sö Aa, acelem yok. Tamamen sökme yok şunu. İlk başta bunları bitireceğim. Mesela çelik tüp istiyor benden. Üretim. Çelik plaka istiyor pardon. on iki tane mi istiyordun? Kaç tane istiyorsun? Çelik plaka on iki tane istiyorsun. Bilgisayar bileşeni iki, tıbbi bileşen üç. Oh. Bir dakika. Bilgisayar bileşeni. Bilgisayar var. Bilgisayar bileşeni hangisi be? Şu mu? Tıbbi bileşen. Ne istiyorsun lan? Gümüşü nereden bulacağım oğlum ben? Aracı söksem çıkıyor mu? Çıkmıyorsa yalan oluruz bak. Enerjimizi dolduramayız. Hiçbir şeyimizi dolduramayız. Tıbbi bileşende sıçıyoruz. İnşaat bileşeni, motor, görüntü bunlar yapılabilir. İnşaat bileşeni, görüntü, motor, bunlar hiç sıkıntı değil. Gibi gibi. Gibi gibi. E, demontaj bu arada var. İstediğin şeyi atıyorsun buraya, sökebiliyorsun. O, o da güzel bir şey. Harbiden güzel bir şey. Buradan tamamını görebiliyorsun abi. Ne var ne yok. Ha, burada madenler duruyor lan. Oğlum koysana şunları şuraya. Üstüne koy, üstüne. Üstüne yapacağım. Bunları işte geri... Deposit all ore, ingot and...
Bunun için de aynı şey geçerli. Böyle mi işaretliyoruz acaba? Bilmiyorum, böyle aktifleşiyor gibi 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 gibi. Ya tamam, aynı işimi görüyor sonuçta. üç tane tıbbi bileşen için gümüş lazım. En ufak fikrim yok, gümüşü nereden bulacağım ya? Tıbbi bileşen. Canım güzel kardeşim. Aa, üç tane tıbbi bileşen var bunda. üç, kaç, kaç istiyordu? Bir dakika, yanlış olmasın. üç tane istiyor. üç tane bunda var. İçinizde bir şey var mı? Şunları alayım izninizle. Ha, şeyde lazım bana. Oha. Niye alamıyorsun oğlum bunu? Hidrojen tüpü alınmıyor mu? Ha, buzu koyuyorsun, bunları üretiyor. Bunları direkt üstümüze dolduruyoruz oksijen tüpü olarak. Benim silahım mı vardı? Abi bunları alaydın. Koltuğa oturup alıyorsun. Oradan ulaşılmıyor. Koltuğun inventory'sine gözüküyor ama ulaşılmıyor. Koltuğa oturuyorsun, alıyorsun. Bizim silahımız varmış, benim haberim yok. Artı bir tane de First Class Hauling Service Station G P S. Ne işe yarayacağım lan? Hiçbir fikrim yok. Ee, şeye bakmam gerekiyor ama doğru. Yani uçmak istiyorsak bu evet bizi doldurur. Ama bize bir tane oksijen üretici lazım. Yoksa yalan oluruz. O da neye benziyor en ufak fikrim bile yok. İşaret feneri revir. İnşallah bu değildir. Yok, değildir. Değildir, bu değildir. Tıbbi bileşim on beş <laughs> tane istiyor. Onu yapma şansımız yok zaten. Ee, küçük kargo rafineri. Oksijeni nerede üreteceğiz? Store. Ups. Açık değil mi bizde hala? Bilmiyorum, belki belki hayatta kalma kiti çalışıyordur o şekilde, sanmıyorum. Bize oksijen üretici lazım. Yani şuradan açmamış olabiliriz hala. Nerede olduğunu da bilmiyorum şimdi. Bayağı da uzun hikaye. E, buna benziyordu sanki bir ara. Küçük bir yok. Ha. Piston. Geleceğiz geleceğiz oralara geleceğiz inşallah da. İlk başta bir oksijen üretmeyi öğrenelim. O iki H iki jeneratörü. Bizde şu anda açık abi. Kendisi şu. Bayağı da büyükmüş maşallah. Ee, ne kadar enerji yer ondan emin değilim ama şöyle bir sıkıntımız var. Şunu da göstereyim. Şimdi öncelikle bu abi bir uzay mühendisi için tüm fabrika bir arada diyor. Bu ilk başlangıç için yapılası sanki bir şey. Çünkü ancak rafineri, montaj, Ayrıca kıyafeti şarj eder. Bende rafineri ve montaj var. Gerek yok. Sadece ve sadece kıyafetimi şarj edecek. Anlaşılan oksijen veya hidrojen vermeyecek. Yanlış anlamadıysam. Onun için şu var, revir. Yeniden doğmanızı, görünümünüzü değiştirmenizi, sağlığınızı ve enerjinizi hayatta kalmak kitinden çok daha hızlı şarj etmenizi sağlar. Bunda da hidrojen yazmıyor ama bunda hidrojen doldurduğunu hatırlıyorum. Hayal mayal. Tek sıkıntım tıbbi bileşen on beş tane. Yok ya, bu yalan olur şu anda. Gümüş etrafta bilmiyorum vardır belki de. Buraya zaten bir tane e, radar koymak istiyorum da işte. Etrafı görmek için. O sonranın işi. Aracı tamamen sökeyim. Şurada bir hayatta kalabileyim. O zaman ki bununla birlikte sonuç olarak enerjimizi doldurabiliyoruz. En kötü hidrojende sıkıntı yaşayacağız. İnşallah belki yaşamayacağız. Emin değilim. Çünkü sonuçta oksijen şeyini yaptığım zaman kendisi O iki jeneratörü sıkıntı kalmaması lazım ya. Burada da şuradaymış bu arada. Ee, oksijen ve hidrojen tüplerini doldurulabilir ve depolanabilir diyor. Buyur abi. İstediği beş tane bilgisayar, dört tane motor, iki tane büyük çelik tüp, beş, yüz yirmi tane çelik plaka biraz problemli ama onun dışında her altın var. Sıkıntı değil. Sorunsuz halledebiliriz. Bu kadar üretebilmiş. <laughs> Demir demir abi. İçim dışım amelelik oldu ya. Bir saniye. Ee, şöyle yapalım. Bu arkadaşı şuraya atamıyorum değil mi? Şey için ya. Demontaj istiyorum da hepsini sök. İşte buraya atmak kısmı nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Demontaj. Şunu şuraya alabiliyor muyum? Vallahi söktüm. <laughs> Parçaladım. Aa, basit montajı. Oha, o kadar malzeme verdim lan ciddi ciddi ona. İyiymiş. Ya, basit montajı da kalabilir madenler. Problem değil. Bu arada şunu da şuraya atabiliriz. Ya silah falan da oraya atabilirim ya. Şu an ben otomatik tüfeği falan kime kullanacağım? Boşuna ağırlık yapıyor. Yani. Ee, bunu peki nereye koyacağım? Onu da... Oğlum yana yerleştire yerleştire base genişliyor iyice ya. Şöyle bir tık daha genişletelim bunu da. Tamam, böyle iyiyiz sanki. Artık yeter. Yeter. Bu, bunun çünkü o taraftan bağlantısı var. Bu arkadaşın bir iki taraftan bağlantısı var. O zaman bunu şu, eh. Oha. Üç taraftan bağlantısı var. Ya bu şekilde yerleştirebiliyorum buna.
Oksijeni de şeyden atacağım ne dostum. Tamamdır. Koy abi. Dur bakalım bunu yapabiliyor muyuz? yüz on tane çelik plaka istiyor. Ameleliğe devam. Yakında yer küreye gideceğim vallahi ya. <laughs> Dele dele. Bu arada hani ben bu işi yüzde doksan dokuz yanlış yapıyorum. Yani şöyle yanlış yapıyorum. Normalde ben bu kadar taş parçalamıyordum. Madenleri bulup madenlerden toparlıyordum. Zaten bir demir madeni buluyorsun mesela. Yıl yetecek demir buluyorsun falan şeklinde düşünün. Yani bir nevi Empyrion gibi. Hatırlamıyorum tam olarak nasıl yapıyordu bunu. Ya onu geçtim bir de ne bileyim böyle bir delesim yine geldi. Çözemedim yani. Seven'de ilk başladığım zamanlarda olmuştu. Manyak gibi deliyordum. Aynı muhabbet. Hadi bismillah abi. Son nokta. Yani her altı yaptım. Sadece şuna üç tane tıbbi bileşen lazım. Hoş beş tane de bilgisayar lazım da onların hepsi oradan çıkar. Bunu da ürettim. Buzu da içine attım da şu anlık bir numarası yok bunun. Herhalde bağlantıyı kurduğumuzda umuyorum. <laughs> Galiba her şey tamam abi. Ben buna yardırıyorum. Ya pili de var aslında burada da gücümüz var ya. Son bir doldurayım. Ne olur ne olmaz. Hala tam güvenim yok kendime. Ha diyorum ya madeni bulamadım. Orada bir zaten bir güvensizlik geldi yani. Normalde iniyordum ben. Bunun anteni şeyi zaten bağlı. E, dedektörüyle buluyordum. Etrafta illaki birkaç tane maden oluyordu. Ne olduysa artık yok. Neyse ben biçiyorum abi bunu. Test bir iki, test bir iki. Ee, şeyimi doldurdu. Enerjimi doldurdu. doksan bir dolduruyor. Tamamız. Yani şu araçta yapılabilen her şeyi yapıyorum. Oh çok şükür. Şimdi ben hemen bir dümdüz edeyim. Empyrion'a göre boyut olarak kesinlikle çok daha fazla sürüyor. Fakat çok daha tatmin edici. Yani harbiden. Çünkü hepsinde bilmem kaç tane parça var. Farklı farklı böyle parça parça alıyorsun ya böyle böyle doyuruyor adamı. Ama diğer taraftan da tabii <laughs> bölümleri çekmesi çok daha uzun sürecek anlaşılan. Sona da pili bıraktım. Niye ben de bilmiyorum. Tata! Respawn pod. Alamanın gözükmemesi lazımdı. Tam geyini yapacaktım ya. Hatırlıyorsunuz mu Empyrion'da bir şeyleri parçalayınca işaretleri kalıyor falan. Kaldırabilirim onu ayrı konuda. İşaretleri kalıyor, bunda kalmıyor falan yapacaktım. Bunda da kalıyor. <laughs> Dibe. Onu beklemiyordum bak. Onu beklemiyordum. Hop enerjimizi dolduralım.
Offline olup olup duruyor. Niye? Bir şey olduğu için. Hmm. Yavaş dolduruyor. Yok zaten bunun yavaş doldurması normal de. Refill your energy. Oh. Konteynere ters yapmışım. Lanet olsun. Bu gözükmeyecek zaten ya. Bunun önüne bir tane daha bir şey bir şey şey ettiririm. Niye ters yaptın onu? Hiçbir fikrim yok. Sağlık olsun. Base'im tamam abi. Şu pozisyonda aslında şuraları kapatayım mı tamamen? Ya demir madeni bulsam var ya dümdüz yaparım burayı. Hiç sıkıntı değil de işte. Çelik plaka. Bunlar masraf abi. Araçtan söktüklerimi takıyorum bu arada. Ama yine de masraf yani. Bunları başka bir şeye kullanabilirim. Ve yine de göstermek adına normalde bunları böyle kapatıyorsun. Böyle iskelet haliyle bırakmıyorsun bunları. Ha bu kadar. Böyle dümdüz şekilde. Şunu alabilirim. Daha yapıyordum. Bu kadar mı? Hepsi bu mu ya? Oğlum bütün kastığım demir falan. Abi. Abi. Üst üste de otomatik de koyamıyor ha. Neyse. Hoş, değerli parçalardan daha fazla var. Oh. Of. Bir buçuk saati buldu neredeyse. Açıkçası bunların hepsini kaplarım diyordum da yirmi beş tane her birine istiyor. Çok fazla vakit alıyor. Mantık abi şu saatten sonra benim aklıma gelen mantık. Maden dedektörü. Şu lazım. Ee, antenle bunu güçlendiriyorduk galiba. Galiba. Şeyde öyle. Araçta öyle de bunda da öyle mi? Rotor. Çünkü antenin şeyi daha büyük, ona bağlayınca iş yapıyordu. Buraya koyabiliyor muyuz ki? Onu bile bilmiyorum ha. Eşek kadar maden dedektörü baba. Bir bağlantı noktası var mı bunun? Yok. Bu tamamen base'e takıldıysa oluyor da antensiz galiba çalışmıyordu. Yanlış olmasın. Antensiz galiba çalışmıyordu. Sadece çevredekileri görmek için bunu koyuyorum. Hani sökeriz istediğimiz zaman. Hiç problem değil. Ki zaten ekstra çelik plaka da istiyor. Bilgisayar istiyor. Dur bakayım deneyeceğim ama anten olmadan çalışmaması lazım. Ben gaza geldim ama yok yok yok. Bunu bugün üretme şansı. Bunu bu şekilde topraktan üretme şansın yok ya. Ee, yirmi tane tarayıcı bileşen istiyor. Büyük bu. Bayağı uzay araçlarını bunlardan <laughs> koyuyorlar. Ee, her biri beş tane nikel istiyor. Şu ana kadar bilmem kaç saatlik save'de topladığım topraktan neredeyse nikeli ben hiçbir şeye kullanmadım. Bak kaç saattir topladığım topraklardan. Toplamda sadece üç tane üretebildik. yirmi tane istiyor bu adam.
İmkansız. Ya hoş şeyin ya işlevselliğin üstünde aslında tarayıcı bileşenler olmadan çalışmıyor mu ya? Çalışıyor olabilir. Dur bakayım bir saniye. Kontrol paneli yok, çalışmıyor abi, incomplete. Çapı da burada. yüz kırk yedi metreye kadar. Ben dolaşırım ki o kadar elimde maden zavazingosuyla ya. Bir şey değil o ya. Bak ne kadar yerde gösterdiğini hemen size göstereyim. Aa, bunu upgrade dedik yalnız abi. Bir üst versiyon olduğu için belki bir tık daha iyi olabilir. Aşağıda buz var. Buzu da gösteriyor sonuçta elimizde bu olduğu için. Bu arada orada da bir şey düşmüştü bir ara değil mi? Ona gidip bakacaktım söz daha. Yanıma ekstra hidrojen alabiliyordum galiba. Onun sayesinde aslında bak şimdi hoppa yapabilirim yani. Biliyor musun? Roketa takayrom. Bunun dibine geldik. Göster lan artık. Aha buyur. <laughs> Kaç? yirmi metreye mi gösteriyorsun? Vallahi yirmi metreye gösteriyor. E tamam da şey de kaça gösteriyor baba? O da bir şey değil ki. Hazır buradayken alayım şunlardan biraz. Bu buz. Olduğu kadarını alayım. Ee, ne kadar ağırsan o kadar da fazla hidrojen gidiyordu galiba bu arada. Şu an mesela geri dönüşümüz çok çok daha masraflı olacak. Göstereyim hemen. Yo. Varsa bile belki bir tık yani, öyle aman aman değil. Bayağı da uzak ha, öyle gözüktüğüne bakma. Yani. Bayağı mesafe bu. Ve bunu düzgün kullanmazsam böyle bokun da çıkabiliyor <laughs> duvarda. O da ayrı bir konu. E, buradan bağlanabiliyorum artık değil mi? Yani. Hidrojen. Yes. Buyur canım. Ee, biraz daha getirsem zaten full artı fullüm. Rahatlıkla da doldurabilirim. Hidrojeni direkt şlap diye yapıştırıyor. Aslında hidrojen tüpünü yanımıza alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bu şekilde deneyelim. Hani bir posta doldurur belki, bilmiyorum. Birden de fazla da doldurabilir. Denemek lazım. Ama yani yirmi metreye gösteriyor abi. Maden otuz metre aşağıda olsa üstünden bile geçsem göremeyeceğim yani. Bununla olacak iş değil o ya. Ha, benim bir tane araç yapmam lazım. Onun üzerine dedektörü koyacağım. Bu da onun için olmuyor. Aracın üzerine koyduğun üç tane beş tane istiyor. O yapılabilir. Bu yirmi tane istiyor. Bu yapılamaz. Git buradan. İstemiyorum seni. Çok pahalısın. Ama küçük bir tane araç yaparsam ne bileyim altı tekerlekli bir rover, üstüne bir tane dedektör, giderim elimle kazarım. Üstünde bir tane de şey kiti olsa, şu kitten olsa onunla da enerjimi, hidrojenimi doldururum falan. Yani şu base'in aynısının çok daha az masraflı çünkü onlar. Özellikle oksijen üretimi, işte üreticisi falan olsun ki şundan üretim bile yapabiliyorsun abi.
Şu arkadaşla üretim yapabiliyorsun sonuçta. Üretim kısmı oradan da çalışıyor. Basit montajcı, hayatta kalma kiti buyur. Şunlar. Araçtakiler gibi. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğinize basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.